Selamlar. Bugünkü dersimizde bir işletmenin verileriyle ya da bir kitapla, herhangi bir istediğiniz metinle tamamen ona bağlı kalan, bağlamdan sapmayan bir yapay zeka yapmayı göstereceğim. Bu metodumuzun ismi RAG. Nasıl yazılıyor göstereyim sizlere bir saniye. RAG. Retrieval Algorithm bilmem ne bilmem neydi, ismini tam olarak unuttum. Ama yaptığımız şey temelinde bir belgeyi yapay zekanın anlayabileceği bir dilden ona verebilmek. Yapay zeka bu sayede onun içerisinde arama yaparak bize doğru sonuçlar verebiliyor. En temeli bu. Şimdi her zamanki gibi bir chat trigger node'umuzu ekleyelim. Çok güzel. Sonrasında AI diyelim. AI dedim. AI agent. Buradan connect chat trigger node klasik. Burada bir OpenAI alacağım ben kendime. İsterseniz Gemini alabilirsiniz. Fark etmeyecektir. 4O diyorum. 4O dedim. Çok güzel. Burada 4O. Her şey yerli yerinde. Bir selam yazalım. Selamımızı aldı. Şimdi bizim buna bir veri yüklememiz lazım. Bu veri de aynı şekilde bir tool aslında. Burada vektör, Simple Vector Store dediğimiz ya da Supabase Vector Store dediğimiz iki ayrı şey var. Bu Simple Vector Store ile Supabase Vector Store arasında bir fark yok. Fakat ben size Supabase'den anlatmak istiyorum ki ileriki derslerde Supabase'i daha fazla kullanacağız. Burası bir veri tabanı arkadaşlar. Bu veri tabanını ilk etapta gelin Google'a Supabase yazın. Burada Supabase karşınıza çıkacak zaten. Burada bir üye olursunuz direkt, zaten ücretsiz. Çok belirli bir kısma kadar ücretsiz. Supabase'de Create Organization deyin. Doğrudan oluşturmaya başlayın. Bir database password'u belirlememiz lazım. Buraya bu şifreyi unutmasanız iyi olur. Buradan Almanya'yı seçin. Hani Frankfurt en yakın Türkiye'ye. Türkiye'ye en yakın olan hangisi artık sizin için onu seçin. Bazılarınız yurt dışında isterseniz orayı da seçebilirsiniz. Size yakın olan bir yeri. Burada aşağıda yapacağınız bir şey yok. Tamam, geldi, çok güzel. Buraya zaten bir Supabase yazacağız. Supabase Vector Store ekleyeceğiz bu arkadaşa. Okey, çok güzel. Bir şunun dokümantisine mi bakacaktım? Tamam, çok güzel. Bu burada bir takılsın. Şimdi aşağı bir düzenek kuracağız. Trigger dedim. Manuel trigger. Çok güzel. Sonrasında Google Drive diyeceğim.
Öncelikle bir dosyamız olması lazım ki yapay zekamızın üstünde çalışacak. Ben bu dosyayı indireyim n8n'imin içine. Yani bunun içine iniyor. Sonrasında bunu veri tabanına aktartayım. Çünkü veri tabanına bildiğimiz selam, bu işletme, şu tarzında yazıyla gitmiyor. Aslında sayısal değerlerle böyle 0 1 bilmem kaç 0 1 bilmem kaç 0 1 bilmem kaç olarak kaydedilmesini sağlıyor. Bu da yapay zekanın bunları kullanabilmesini sağlıyor en temelinde. Şimdi benim şurada bir PDF'im olacaktı. Bir saniye. All PDFs mi var? Hah, bu. Tamam, çok güzel bu. Bu benim satış pazarlama üzerine bir PDF'im. Bayağı bir sayfalık, bayağı bir dosyalık. Şimdi benim bunu bir drive'a atmam lazım. Fakat takvimi önceki ders bağlamıştık hatırlarsınız. Buradan Create New Credential diyerek. Aynı şekilde bununla bağlamamız lazım. Ama burada hatırlarsanız Add or Remove Scopes kısmı var. Burada arkadaşlar drive'ımızın yetkisi yok. Bizim her şeyden önce buraya gelip console Google Cloud'dayız tekrardan. Drive yazmamız ve Google Drive API'ye tıklamamız lazım. Google Drive API'ye tıkladık. Enable dedik. Bekliyoruz şu anda. Ve Drive geldi bizim için. Şimdi bu da yetmez. Hatırlarsanız bir yetki verdiğimiz kısım vardı. Oraya bir saniye, çok hızlı yapıyorum. Yavaş yavaş ilerleyelim. OAuth Consent Screen var. Tıkladım. Sonra Data Access dedim. Çok güzel. Geldi. Buradan eklemelerimi yapacağım şimdi. Burada hatırlarsanız her şeyi eklemiştik. Google Drive kısmı dışında. Şimdi bütün drive'ları da ekliyorum. Ki Drive'da herhangi bir dosya olduğunu indirebilelim. Update dedim. Aşağıdan geldim. Save dedim. Artık ben Google Drive'a da erişebiliyor olacağım. Şimdi Clients kısmına geri gittim. Bu da Client ID'm vardı. Client'ın API'yi vardı hatırlarsanız. Bağlantı kurmam için gereken. Burada gene OAuth biliyorsunuz, redirect URL'imizi girmiştik. Client ID'mi aldım. Tekrardan yapıştırdım. Client secret bir kere kullandıktan sonra burada kalıyor. Onu not etmezseniz ondan ben bir tane daha oluşturacağım. Bunu alacağım. İkisi de geçerli olacak aynı anda, merak etmeyin. Şimdi geldi. Hemen bir beraber oturum aç diyelim. Geldim. Oturum açın kısmında devam et diyorum. Tümünü seçtim. Devam et diyorum. Çok güzel bağlandık. Artık içerideki dosyaları görebiliyorum. Çok güzel. Şimdi o zaman ben Drive'a gitmem lazım. Google Drive diyelim. Bir Drive'ıma gitmem lazım ki içeri bir dosya yükleyeceğim ben şimdi. Bu hop reklam. Bu dosyayı bir yükleyelim. Sonra n8n'in içine aktartacağım çünkü.
Text olur, PDF olur, her şey olabilir arkadaşlar. Çok takılmayın. İstediğiniz her şey üzerine buraya atabilirsiniz. Her şeyi konuşabilir yapay zeka. Hiçbir problem yok. Bir daha bir sayfayı şöyle tık yapalım. Marketing text geldi benim için. Çok güzel. Şimdi bu gelen marketing text'i burada Vector Store diyeceğim. Supabase Vector Store diyor. Burada Add Documents to Vector Store kısmı var. Bu ne demek? Dokümanı Vector Store'un içine sok demek. Çok güzel. Insert Documents diyor. Burada daha ne table'ım ne başka bir şeyim var. Hiçbir şeyim yok. Daha Supabase'i de bağlamadım. Önce Supabase'i bağlamakla başlayacağım. Ama Supabase için bir kod girmemiz gerekiyordu. Onu bir bulmak istiyorum. Bir saniye. Onu bir bulmam lazım. Hah. Çok güzel. Bunu zaten size aşağıda veriyor olurum. Şöyle bunu aldık. Kopyalayın arkadaşlar bunu. Supabase'de zaten üyeliğimizi açmıştık. SQL Editor var. Tıklayın buna. Çok güzel. Buraya geldik. Burada kopyaladığımız arkadaşı alın. Buraya bir yapıştırın. Tamam. Source'umuz primary database. Role'umuz Postgres. Tamam. Run diyelim. <clears throat> Çok güzel. Şimdi Table Editor kısmında Documents diye bir kısım geldi. İşte biz verilerimizi aslında buraya sokuyor olacağız arkadaşlar. Verileri biz buraya sokacağız. Supabase'i biraz erken kapattım, pardon. Supabase'e geri gidelim. Database Organizations kısmına bir gelelim. Geri gelelim. Şimdi artık Supabase'i bir bağlamamız lazım. Nasıl her uygulamada credential bağlıyorsak Supabase'de de bir credential'ımız mevcut. Burada tıkladım. Create new credential dedim. Çok güzel. Şimdi buradan kendimizin Supabase'imizin ana sayfasındayız. Sol altta bir project settings'im var. Tıkladım. Sonrasında burada API keys kısmı var. Aşağıda service role secret kısmım var. Reveal dedim. Kopyala dedim. Aldım. Buraya yapıştırdım. Çok güzel. Sonrasında burada yapmam gereken şey Data API kısmına gittim. Burada bir URL verdi bana. Bunu aldım, kopyaladım. Bu da benim hostum. Save dedim ve bağlandım. Şimdi table name içerisinden Documents'ı seçeceğim. Çünkü Documents oluşturmuştuk. RPC değil arkadaşlar, Documents'ı seçeceğiz. Amacım Insert Documents. Embedding Batch Size'da 200. Batch size ve geri kalan konular çok daha üst düzey konular. 200 gayet yeterli oluyor. Bu bayağı, nasıl diyeyim, teknik kaçar bu olaylar. İleride anlatırım. Embeddings OpenAI diyorum. Pardon, dur, hızlı ilerledik. Aşağıda embedding kısmı var. Embedding dediğim şey bu bizim dosyamızın içerisinde.
Marketing text'imizi bir açalım da. Bizim dosyamızın içerisinde, açıl artık. Açılır mısın? Gel. Bizim dosyamızın içerisinde böyle olaylar var ya. Bunları işte çeviren arkadaş embedder. Embed ediyor bizim için. Bizim de yapacağımız şey o. Embed edeceğiz. Embedding'i kullanmak için OpenAI dedim. Text embedding 3 small dedim. Burada zaten ekstra eklemek istediğim bir şey yok şu anlık. Bunu kapattım. Document dedim. Default data loader. Şimdi burada type of data kısmı var. Binary diyorum. Load all input data diyorum. Data format automatically detects by MIME type diyor. Burada hani text mi yüklüyorsun, PDF mi yüklüyorsun, bu o anlama geliyor. Otomatik detectleyebilirsin diyorum. Text splitting kısmı da gene o bahsettiğim batch size gibi bir olay aslında bu. Simple'da kalması gayet okey arkadaşlar. Simple gayet iş görür. Hani ekstrasına gerek yok. Siz custom da yapabilirsiniz. Aşağı bir şey gelecektir. Text splitter'dan tıklayıp yapabilirsiniz ama gerçekten simple yeterli oluyor. 1000'e 200 her yerde klasik, artık standartlaşmış bir olay. Şimdi execute workflow diyorum. Bir file indiriliyor. Text indirildi. Şimdi default data loader beraber çalışıyorlar. Şu anda veri tabanına PDF'i aktarmak üzere. Yavaş yavaş aktarıyor. Biraz sancılı bir süreç. Bütün veriyi çekiyor tek tek. Bütün veriyi içeri aktarmaya başlıyor şu anda. Verdiğim şey de biraz uzundu. Bir 10-20 tane satış dokümanını bir de birkaç kitabı birleştirmiştim. 1186 items diyor şu andan. Bayağı bir çalışıyor şu anda ajan. Çok güzel. Artık çalıştı. Bu arkadaşa ihtiyacımız kalmadı. Bu her zaman yeni doküman eklemek istediğinizde vesaire kullanmanız gereken sistem arkadaşlar. Tek yapmanız gereken buradan gelin. Başka bir PDF'se onu seçin ve tıklayın, yüklesin database'in içine. Bu kadar da basit aslında bu kısım. Şimdi yapay zekamıza bir gelelim. Artık Supabase'imiz, Vector Store'umuz belli. Bu da bir tool arkadaşlar. Ve burada bir limit söz konusu. Her şeyi anlatacağım. Table name dedim. Documents dedim. Şimdi limit ne arkadaşlar? Limit dediğim şey şu. Burada log diyelim, bir bakalım. Bakabileceğimiz herhangi bir logo. Tabii dondu. Patladı şu anda. Heh.
Bakabilir miyiz biraz? Ha. Şimdi fark ettiyseniz page'leri böyle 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 atıyor. Böyle böyle atıyor. Böyle böyle atıyor. Parçalar haline bölüyor. Text splitter dediğimiz olay da o zaten. Şurada hani kapatmıştım ya ben text splitting. 1000 karakterde 200 200 overlap yapsın muhabbeti. Text splitting dediğimiz şey de o arkadaşlar. Şimdi 1000 karakter 1000 karakter çekerken işte burada 4000 karakteri çekecek mantıken ve 200 overlap ile beraber. Benim istediğim burada hani 10 yapabilirsiniz, 4 yapabilirsiniz. Tavsiyem 10'dur çünkü bu en maliyetli şeylerden bir tanesi çalıştırırken. Bu yorar. Bahsettiğim gibi tokenları da harcayacak bu. Re-rank results kısmı var. Bu ileri seviye bir olay. Sonrasında değinirim. Table'ı documents'tan çekecek zaten. Description kısmımız var. Description kısmına gelen soruları yanıtlarken buraya bak, akıl yürüt, öyle yanıtla dedim. Tamamdır. Embedding kısmında OpenAI Embedding kullanacağız. Niye? OpenAI Embedding kullanmıştık zaten. Bu tarz görevlerde Text Embedding 3 Small her zaman iş görüyor. Çünkü biz zaten Text Embedding 3 Small'la embed ettik. Bu yaptığımız dokümanı içeri atmak arkadaşlar embedding aslında. İsmi bu. Buradan seçmeniz gereken bir şey yok. Ha, bir de hafıza eklesek iyi olur tabii ki. 15 konuşmayı en az bir hatırlasın. AI Agent'ın içine geldim. Sen satış isim verelim buna. Sen Serkan. Satış, pazarlama, growth hacking ve benzeri konularda uzman bir yapay zeka ajanısın. Görevin kullanıcının işletme ve iş ve satış hakkındaki sorularını elindeki RAG detaylı, aydınlatıcı şekilde cevaplama. Tool dedim. Arkadaşlar, RAG veri tabanlı bir tool. RAG yazıyorum. RAG tool'u. Satış Çünkü dokümanlar İngilizce dedim. Şimdi sen Serkan, satış pazarlamada uzman bir yapay zekasın. Görevin kullanıcının işletme işi hakkında soruları elindeki RAG veri tabanına bakarak detaylı ve aydınlatıcı şekilde cevaplamak, gerektiğinde elindeki veriyle akıl yürütmek. Tool. RAG tool'u var. RAG. Satış pazarlama daha birçok işletme hakkında dokümanlar burada mevcut. Kullanıcıya cevap vermeden önce bu dokümanları tara. Tarama dilini İngilizce olsun çünkü dokümanlar İngilizce yazdım. Hani selam işletmem gelişmiyor yazdığında işletme kelimesi içeride olmayacağı için işletmeyi bir çevirecek. Ondan sonra tarayacak. Olay bununla alakalı ana kural yazalım. RAG veri tabanı kullanmadan soru cevaplayamazsın. Bu da hani veri tabanı kullanmadan kendi başına soru cevaplamasını yasaklıyor. İnisiyatif Alman RAG veri tabanı kullanmadan mümkün değil. Başka ne yazalım? Başka bir şey yazmaya gerek yok. Önce bir deneyelim. Sonrasında hata fixleriz. Şimdi selam. Uygun fiyatlı fakat değerli bir ürünü nasıl fiyatından ötürü değer kaybetmeden değerli bir şekilde pazarlayabilirim? Yazdım. Bakalım kullanacak mı? Kullandı. Bir item çekti. Bir şeye cevap verecek. Bakalım ne diyecek? Hangi item'ı çektim? Bir ürünün uygun fiyatlı olduğu için değer kaybetmeden değerli bir şekilde pazarlamak için fiyat değer dengesini kurulması. Çok güzel. Peki bunun için neyi kullandın? Oo, güzel. Güzel bir şey kullanmış aslında. Sonrasında OpenAI'ye gelirken ne olmuş? Şimdi mantığını anlayalım. Neler kullanmış? Fiyatlandırma felsefesi. Fiyatlandırma felsefesine bakmış. Hormozi'nin birkaç kitabı vardı, onlara bakmış. Value ile offer'ın birbirine eşit olması gerektiğine falan hepsine bakmış. Ona göre akıl yürüttükten sonra bize bir cevap vermiş. Şimdi daha da zorlayalım. Peki hedef kitlem sadece low ticket kaldırabilse. Fakat ürünümle ağır bir değer yaratmak istesem, yarattığım değerin fiyatın gölgesinde kalmaması için için ne yapabilirim? Zor sorular sorarak test edin arkadaşlar her zaman, hani yapay zeka zaten karşınızdaki. Algılanan değeri arttırmak. Tamam, offer'dan bahsetmiş. Çok güzel. Hikaye anlatımı. Burada da anlattı mı? Yeniden konumlandırmış. Özgün teklif garantiler, sağlam garantiler sunarak tüketicinin risk algısını azaltın. Offer'dan bahsetmişsin gene. Ekstra değer sağlama, ürün satın alımına ek bonuslar veya ek hizmetler sunarak ürünü cazip hale getirin. Uygun fiyatlı bir ürün daha kar. Başka orada var mı? Yok. Tamam. Yeni üretmiş. Pazarlama konumlandırma tamam. Sadelik ve netlik. Çok güzel. Burada zaten aynı verileri aldığı için sürekli olarak doğrudan yanıtları da benzeri yanıtlar olacaktır. Gayet okey, gayet geçerli buldum ben. Sadece işin bokunu çıkarmak isterseniz bir tavsiye vereceğim. Burada OpenAI Chat Model kısmı var. Tıkladığınızda Add Option kısmı var. Burada neredeydi? Maximum Numbers of Tokens. Aynen. Buraya -1 yaparsanız cebiniz yanacaktır. Çünkü sonsuz sayıda token harcar. Tamam mı? Ve <laughs> artık gerçekten düşünmeye başlar. Hatta nerede? O5 çıkmadı mı burada? G5 yazalım. GPT-5'imiz nerede bizim? Buraya gelmemişti. Aha, gelmiş. Çok güzel. Buna tıkladık. Birazcık daha şey olsun artık. Tool olarak da Think Tool'u ekledim. RAG veri tabanından çektiğin materyal ile yazamamak materyaller ile kullanıcının sorusunun arasındaki bağlamı kuvvetlendir, sağlam bir cevap ver. Tamam. Bu Think Tool arkadaşlar düşünmesine yarıyor bu arada. Think Tool'u ajanı düşünmeye itiyor. RAG veri tabanı kullanma soru cevaplayamazsın. Veri tabanı kullandıktan sonra Think Tool'u ile detaylı bir cevap düşünmek zorundasın. İnisiyatif alman. RAG veri tabanı ve sonrasında Think Tool kullanmadan çalışman yasak. Şimdi sıfırdan tekrar deneyelim.
Aynı soruyu soralım. Think Tool'u çalıştırması lazım. Yapay zeka orada bayağı bir düşünmeye itiyor bu. GPT-5 göster kendini hadi. Geldi. Think Tool'unu kullanabilecek mi? Kendi düşünüyor zaten, öyle görünüyor. Ne düşündün mü oğlum? Yaktın bütün tokenlarımızı, bittik battık. Aha düşündü. Bayağı düşündü ha. Evet, bekliyoruz. Adam nasıl bir ürün üretti? Ne yaptı bize? Oha! Harika soru. Low ticket bir kitleye hizmet verip gerçekten ağır değer sunarken değerin ucuz görünmesinden kurtulabilirsin. Kurs yerine uygulamalı sprint, protokol, sistem, playbook, altyapı gibi isimler kullan. Tamam. Fiyatına önce referans olarak yüksek değeri göster. Danfo'yu. Low ticket teklifle aynı sonuca giden giriş katmanı çerçeve. Çok da güzel bir cevap verdi. Ne yalan söyleyeyim. Harbiden çok da güzel bir cevap verdi. Gayet başarılı. Gayet başarılı. O zaman arkadaşlar bu derste böyleydi. Artık elinizde hangi konuda istiyorsanız ona ait bir süper zeka var. Bunu isterseniz buranın içine gidip bir işletmenin verisini de koyabilirsiniz. Hani bilmem ne dijital, görevimiz şu, misyonumuz bu, sıkça sorulan, artık müşteri sistemimiz nasıl çalışıyor ya da benzeri sorular sorduğunda sorulara cevap verebiliyor olacak bir yapay zeka oluşur. Çok teşekkür ederim bu ders için. Diğer derste görüşmek üzere.